Yüksek kalite standartlarında müşteri beklentilerini karşılayan firmaya dair çok özel röportaj gerçekleştirdik. Hep birlikte izliyoruz.
Merhabalar, Sevil Yıldız ben, Doxa Pazarlama Müdürüyüm. 3 yıla yakındır Doxa'da bulunmaktayım, bu Doxa'da görev yapıyorum. Yaklaşık 20 yılı aşkındır mobilya sektöründe görev alıyorum. Burada da Intermob'da toz boya ürünümüzü burada anlatıyoruz. Doxa, Çanakçılar Şirketler Grubu'nun bir markası. Çanakçılar Şirketler Grubu'nda iki tane yapı sektörünün içerisinde bulunan aslında büyük oyuncuları olan iki markası bulunuyor. Creavit ve Doxa markaları. Doxa markası, Creavit markasının aslında banyo mobilyalarını üretmek üzerine 20 yılı aşkın süredir kurulu bir fabrikası bulunuyor. Ve sonrasında ofis mobilyaları alanında da kendini geliştiren Doxa, şimdi son dönemde de 5 yıldır projelerde de görev alıyor ve birçok projeye de imza atıyoruz. Proje grubunu burada büyütmek gibi bir hevesimiz ve isteğimiz de var. Doxa mobilya sektörünün içerisinde ileriki dönemlerde de bolca duyacağınız aslında bir marka olma yolculuğunun içerisinde. Biz ürünlerimizi aslında geliştirirken ya da yeni tasarımlar yaparken daha insan odaklı aslında projeler geliştirmeye, ürünler geliştirmeye çalışıyoruz. Çünkü insan odaklı yaptığınız mekanlar kullanıcı dostu oluyor ve bunları son nihai tüketiciye ulaştırmak bizim için en çok istediğimiz şeylerden biri. Zaten bizim bir Ar-Ge merkezimiz var. İnovasyona ve sürdürülebilirliğe çok önem veren bir firmayız. İnovasyon merkezinde de Ar-Ge merkezimiz olan Creavit'in bünyesindeki merkezimizde de ürünlerimizi geliştiriyoruz. Bizim için sektörde faydalı ürünler yaratmak en büyük isteklerimizden biri. Böyle anılmak istiyoruz. Hem projelerimizde hem ürünlerimizde sürdürülebilirliği önceliklendiriyoruz. Son dönemde biz de bu anlamda aslında birçok yatırım yapmaya çalışıyoruz fabrikamızda da. Malzeme seçiminde de buna önem veriyoruz ve bugün Intermob'da aslında bulunmamızın en büyük amacı MDF üzeri toz boya ürünümüzü anlatmak. Biz buna Dx-Color diyoruz. Bu ürünümüz doğa dostu, çevre dostu bir ürün. Bunu olabildiğince sektörde duyurmak, faydalarını anlatmak, istediğimiz seviyeye getirebilmek için bir emek harcıyoruz şu anda. Çok yeni bir ürün. Mobilya sektöründe yeni duyulan, yeni bilinen bir malzeme. Bence geleceğin malzemelerinden biri olacak. Biz de buna öncülük ediyor olmaktan çok mutluyuz.